Fenerbahçe hem Süper Lig'de hem de UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir sezon geçirmek istiyor. İstemesinin yanında zorunda olduğunu da söyleyebiliriz. Bir türlü bitmeyen golcü sıkıntısını da kısa zamanda çözmek isteyen yönetimin transfer listesinin üst sıralarında ise Alexander Sörloth yer alıyor. Yıldız golcü için pusuda bekleyen sarı lacivertli yönetime Norveç basınından müjdeli haber geldi. Norveç basınında yer alan haberde Chelsea forması giyen Timo Werner'in Leipzig'e geri dönebileceğini iddia etti. Alman futbolcunun Chelsea'den ayrılmak için maaşında yarı yarıya indirime gitmeyi bile kabul ettiği yazıldı. Alman ekibi Leipzig'in Werner transferi için Chelsea ile görüşme halinde olduğunu duyurdu. Timo Werner'in Leipzig'e geri dönmesiyle birlikte Alexander Sörloth'un takımdan ayrılabileceği iddia edildi. Türkiye tarafını ilgilendiren kısmı ise şu. Haberde ayrıca Sörloth'un yeni adresinin büyük olasılıkla Türkiye olabileceğinin altı çizildi. Peki Sörloth Fenerbahçe'ye mi gelecek, Galatasaray'a mı? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç sırada sol bek, forvet ve kaleci transferi yapacağız dedi. Galatasaray CEO'su Erden Timur, Seferovic ayarında bir forvet daha alacağız dedi. Süper Lig'in iki devinin en yetkili iki isminin iki gün arayla forvet demesinin arefesinde Bild sürpriz bir haber yaptı. Hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın aynı anda Sörloth için Leipzig ile temas kurduğu iddia edildi. Ayrıca iki ekibin de Norveçli oyuncunun menajeriyle karşılıklı görüş alışverişinde olduğu belirtildi. Leipzig daha önce olduğu gibi Sörloth'u kiralık olarak vermek istemiyor. 8 milyon eurosu garanti olmak üzere bonuslarla beraber 10 milyon euronun altına düşmeyecek şekilde bir satış yapmayı planlıyor. Sörloth'un menajerinin hedefi de yıllık maaşının 3 milyon euronun altına düşmemesi. Bakalım Fenerbahçe bu transferi yapabilecek mi?